Şimdi sırada başka bir sunum var. O da Rabia UÇKUN, yardımcı doçent doktor Rabia UÇKUN hanımefendi, Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü Türk Halk Bilimi öğretim üyesi hocamız, İzmir'de çalışıyor. Afyonkarahisar'da doğmuş. Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuş. Yüksek lisans programını 9 Eylül Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Bilim Dalı'nda tamamlamış. Ege Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Bilim Dalı Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı'nda doktor unvanını almış. Konuları biraz özetle geçiyorum, kusura bakmayın onun için. Doktor UÇKUN, Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı'nda yardımcı doçent olarak görevini sürdürüyor. UÇKUN evli ve bir çocuk annesidir. Hocamıza bildirisini sunmak üzere sözü tevdi ediyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Çok değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün ilmi irfanla yoğurabilen, aklı da gönül süzgecinden geçirebilenlerden söz ediyoruz. Yani Türk dünyasının bilge şahsiyetlerinden söz ediyoruz. Bu şahsiyetlerden biri de Sarı Saltuk'tur. Sarı Saltuk, 13. yüzyılda yaşayan, Anadolu ve Balkanların fethi, Türkleşmesi ve İslamlaşmasında önemli rol oynayan bir alperen, derviş bir gazidir. Sarı Saltuk, gazaları, Türklük ve İslamiyet'e hizmetleri sebebiyle bir veli olarak kabul görmüş, Anadolu'da ve Balkanlarda bulunan çok sayıdaki türbe ve makamı ise geçmişten günümüze kadar bir ziyaretgah haline gelmiştir. Sarı Saltuk, fütühatın kuru bir cihangirlik davası olmadığının mesajlarını vermiştir. Anadolu'nun ve Balkanların fethinde bilindiği gibi Alperenlerin çok önemli bir rolü vardır. Bu gazi dervişler halk üzerinde çok etkili olmuşlar ve yüzyıllar boyunca onlara ait olduğu kabul edilen makamlar, türbeler, ziyaretgah olarak günümüze kadar devam etmiştir. Balkanlarda ve Anadolu'da burada kim yatıyor diye sorduğunuzda verilen cevap tektir. Hep Horasan ereni yatıyor cevabını alıyoruz. Bu dervişlerin dünyadan elini eteğini çekmiş münzeviler olduğunu düşünmek yanlıştır. Tam tersine bu zümreler savaşan, toprak açan, açılan topraklarda zaviyeler kurup tarım yapan ve diğer insanların bu topraklara yerleşmesini sağlayan aktif kişilerdir.
Ömer Lütfi Barkan'ın dediği gibi kolonizatör Türk dervişinin hakim vasfı üretici olmaktır. Kolonizatör Türk dervişleri ya da alperenler fethedilen veya edilmek üzere olan Hristiyan ülkesine gider, önce orada bir dergah kurar. Bu dergah Türkleşme ve İslamlaştırma amacıyla çalışan adeta bir kültür merkezidir. Aynı zamanda bu dergahlar tarım, hayvancılık ve zanaatın da yapıldığı üretim merkezleridir. Tıpkı İstanbul'un fethinde olduğu gibi Hazreti Peygamber'in müjdelediği Rumeli'nin fethi için gayret göstermek, Allah'a hizmet etmek anlamına gelmektedir. Bu da gaziler ve alperenler için bir motivasyon kaynağıdır. Gaza düşüncesiyle hareket eden alperenler, fethedilen bölgelerde ilk yerleşim yerlerini de kurmuşlardır. Bu sayede askeri başarı kalıcı olmuş ve bu bölgede yeni hayat tarzları hakim kılınmıştır. Bu yönüyle Sarı Saltuk ve diğer alperenler, yani gaziler, aynı zamanda birer şehir planlamacısıdır. Sarı Saltuk ve diğer bilge şahsiyetler hem manevi fethi hem de maddi fethi gerçekleştirmişler, hem fiziki olarak mimarlık yapmışlar hem de gönüllerimizin, ruhlarımızın manevi mimarı olmaya devam etmişlerdir. Sarı Saltuk'un gazalarını, hayatını, çeşitli kerametlerini anlatan bir eserimiz var. Buna Saltukname adını veriyoruz. Saltukname, Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Cem Sultan'ın isteği üzerine Ebu'l Hayr Rumi tarafından 7 senelik bir çalışma sonucunda Anadolu'dan ve Balkanlardan toparlanarak yazıya geçiriliyor. Ve bu eser 3 cilt halinde 1480 yılında tamamlanıyor. Saltukname'ye baktığımızda Sarı Saltuk'un asıl adı Şerif Hızır'dır. Babasının adı Seyyid Hasan, annesinin adı da adaşım Rabia Hatun'dur. Saltukname'ye göre Saltuk 99 yıl yaşamış, düşmanları tarafından zehirlenmiş ve hançerlenerek şehit edilmiştir. Şeceresine baktığımızda Sarı Saltuk'un soyu Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali ve oradan da Hazreti Muhammed'e bağlanmaktadır. Bu sebeple Saltukname'de ve diğer tarihi kaynaklarda Sarı Saltuk için Şerif, Şerif Hızır, Server, Sarı Saltuk adlarının yanı sıra Seyyid adı ile de anıldığını görüyoruz.
Sarı Saltuk'un Battal Gazi ile, yani Seyit Gazi ile Hazreti Hamza'nın silahlarına, Hazreti Ali'nin Ankabil adlı kanatlı atına sahip olduğuna dair Saltukname'de bilgiler yer alır. Onun tahta kılıcıyla yenemediği düşman yok denecek kadar azdır. Evliya Çelebi'ye göre Ahmet Yesevi Diyar-ı Rum'a, yani Anadolu'ya önce Hacı Bektaş Veli'ye, daha sonra da ona yardımcı olması için Sarı Saltuk'u gönderir. Yesevi'nin meşhur tahta kılıcını kuşattığı Sarı Saltuk'un asıl görevi bu kılıçla Rumeli'yi fethetmektir. 7 krallık olan Balkanlarda nam ve şan sahibi olmak, oraları Türkleştirmek ve İslamlaştırmaktır. Sarı Saltuk'un şahsında Anadolu'ya ve Balkanlara Türk ve İslam medeniyetinin mührünün vurulduğunu söyleyebiliriz. Saltukname'ye baktığımızda menkıbeleri 3 grupta toplamak mümkün. Bunlardan birinci grup tarihi olayları ele alan menkıbeler. Burada Türklerin Rumeli'ye geçişi, Anadolu ve Rumeli'nin fethi, tekfurlarla yapılan savaşlar, beylikler dönemi olayları, Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna dair bilgiler yer alıyor. Ve adı geçen tarihi şahsiyetler Osman Gazi, Umur Bey, Sultan Alaaddin, Gıyasettin Keyhüsrev, Cengiz Han, Nasrettin Hoca, Ahmet Fakih, Karaca Ahmet ve Mevlana gibi tarihi şahsiyetler. Saltukname'de ayrıca Hindistan, Habeşistan, Arabistan gibi mekanlarında adı geçmekte ve Sarı Saltuk'un buralarda da gazaları, kerametleri konu edilmekte. Baktığımızda Anadolu, Rumeli, Azerbaycan, Kırım, Kefe, Deşti Kıpçak, Semerkant, Tataristan, Uygur Diyarı, Nogay ili, Kaşgar, kısaca bütün Türk dünyası, bunun yanı sıra Arabistan, Mısır, Cezayir, Hindistan, Habeşistan adı geçen mekanlar olarak karşımızda. Bu sebeple Saltukname'de yer alan Sarı Saltuk Gazi'nin sadece Anadolu Türkleri için değil, aynı zamanda bütün Türk dünyasını da kapsadığını söylemek mümkün. Saltukname'de Sarı Saltuk hem Türk milletinin hem de İslam dininin Avrupa'daki temsilcilerinden sayılmış. Bu sebeple de Müslüman bütün din ulularının kerametleri, mucizeleri Sarı Saltuk'a mal edilmiş.
Baktığımızda Saltukname'de yer alan kerametlere bir anda uzak mesafeleri kat edebilme, yani tayyi mekan, göklerde uçma, aynı yerde birkaç yerde birden bulunma, ateşte yanmama, suda kaynayıp ölmeme, öleceği yeri ve zamanı önceden bilme gibi kerametlerle karşılaşıyoruz. Özellikle günümüzde baktığımızda da aradan yüzyıllar geçmesine rağmen hem Anadolu'da hem Balkanlar'da Sarı Saltuk'a atfedilen çok sayıda makam, mezar ve türbe bulunmakta. Bu da Sarı Saltuk'un bir veli olarak yüzyıllardır ne kadar benimsendiğini ve önemsendiğini gösteren aslında güzel delil olarak karşımızda. Daha ölmeden onun bir vasiyeti var. Diyor ki benim adıma 12 tane tabut yaptırın. Bu tabut ben ölünce bir gece beklesin ve sonra benim tabutumu almaya gelecek olan çevre ülkelerin hükümdarları, beyleri birer tabut alıp ülkelerine götürüp defnetsinler. Ve vasiyetine uyuluyor. Sarı Saltuk'un ölümünden sonra 12 tabut bir gece bekletiliyor ve gelen hükümdarlar hepsi böyle bir velinin kendi topraklarında bulunmasını istediği için tabutları alıp geri dönüyorlar. Açtıklarında 12 tabutun hepsinde de Sarı Saltuk zuhur ediyor, görünüyor. Ve bunlar isim olarak da belirtilmiş. Bu tabutların nereye gittiği: Tatar Hanı, Eflak, Boğdan, Rus, Macar, Polonya, Çek, Bosna, Hırvat, Romanya, Babadağ ve Edirne'deki Baba Eski. Ne yazık ki zaman içinde bazı yaklaşımlar bu ziyaretgahların ziyaret edilmesine dine uymuyor düşüncesiyle yasaklamışlar. Ve halk buralardan soğutulmuş, denilmiş ki siz buraları ziyaret ettiğinizde Allah'a şirk koşuyorsunuz. Dolayısıyla dinimizde ziyaretgahlar çok makbul değildir. Ve halk zamanla buraları ziyaret etmemeye başlamış ve ne acıdır ki Balkanlarda artık sorduğumuzda bu makam ziyaretlerinin ve türbelerin pek çoğu artık günümüze ulaşmamış veya Sarı Saltuk'a atfedilen makamlar bir Hristiyan azizi adına kaynaklarda yer almaya başlamış. Ve bunu yaptığınızda ne oluyor? Dini koruyalım derken atalarımızın Balkanlara vurmuş olduğu Türk ve İslam medeniyeti mührünü söküp atmış oluyoruz. Artık oradaki Türk ve İslam adına hiçbir iz kalmıyor. Bugün pek çoğu zaten yıkılmış, yıkılmış durumda.
Yine baktığımızda bütün velilerde olduğu gibi Sarı Saltuk'un da yerden sular çıkarttığını, akarsuları durdurduğunu, kuruyan ağaçları yeşerttiğini, meyve vermeyen ağaçlardan meyve oldurduğunu, denizleri yardığını, suyun üzerine seccadesini sererek namaz kıldığını görüyoruz. Yine diğer önemli bir keramette rüyalar, rüyalarla ilgili. Rüyalarda da Sarı Saltuk'un Seyit Gazi'yi, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i, Hazreti Hızır'ı gördüğünü ve onların işareti üzerine fethedilecek yerlerle ilgili bilgiler aldığını ve bunun üzerine gaza yaptığını öğreniyoruz. Yine görmüş olduğu rüyalarda Hazreti Muhammed'in, Hızır'ın ve diğer din büyüklerinin yol göstermesiyle hastaları iyileştirdiğini, fethedilecek yerlerdeki yapılması gerekli bilgileri öğrendiğine şahit oluyoruz.
Sonuca geçelim.
Sadece bu kerametler değil, baktığımızda Hazreti İsa adına, Hazreti Musa adına ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed adına bildiğimiz mucizelerin Sarı Saltuk'ta hemen hemen benzerlerinin keramet olarak karşımıza çıktığını görüyoruz.
Sonuca geçelim.
Tabii bunların sebeplerini ayrıntılı olarak incelememiz gerekiyor. Kesinlikle bunlar mucize değil. Sonuçta Sarı Saltuk'ta bir veli, peygamber değil. Ama baktığımızda fethedilen topraklardaki başka dinden olan insanları İslamiyet'e davet etmek, onları Müslüman etmek için mutlaka onların inandıkları, kabul ettikleri peygamberlere benzer kerametler göstermesi gerekiyor ki İslamiyet'i kabul edip Müslüman olsunlar. Bu yönde de çok güzel keramet örnekleri var ama bunları tek tek sıralamak istemiyorum. Zannederim süremiz daraldı. Ama Sarı Saltuk'ta özellikle dikkatimizi çeken ağaç ve sularla ilgili kerametlerin çokça fazla olması. Bunun sebeplerini düşündüğümüzde de özellikle veli veya evliya mezarlarının hemen yanında bulunan ağaçlar ve sular aslında velilerin halk nazarında mertebelerini yükselttiği gibi bölgenin de farklı bir şekilde algılanmasını sağlıyor. Özellikle bu fetih dönemlerinde daha da önemli. Çünkü askeri güçle alınan topraklar kutsal hale getirilmiş unsurlarla artık yabancı ellerden çıkıp vatan alma özelliği kazanıyor. Kerametlerin Sarı Saltuk'a kutsiyet atfederek ona karşı bir saygının oluşmasına zemin hazırladığını söyleyebiliriz.
Rumeli'nin fethini gerçekleştirerek Sarı Saltuk'un rüyada da olsa peygamberlerle görüşmesi, ondan müjde alması, bu iş için Horasan'dan yine peygamberimizin davetiyle Anadolu'ya gelmesi, hem fetih hareketlerine hem de Sarı Saltuk'a kutsiyet kazandırmaktadır. Kerametleri olarak ortaya çıkan ağaçlar, sular veliliğini güçlendirdiği gibi toplumsal işlevlere de sahiptir. Başka bir şekilde söyleyecek olursak, tabiat unsurlarına bağlı olarak oluşan bu tarz menkıbeler ve kerametler, Türk insanının bölgeyle, yani yaşadığı coğrafya ile dini ve kültürel bir bağ kurmasını sağlamaktadır. Sarı Saltuk gibi onlarca velinin kerametleriyle iz bıraktıkları yeni fethedilen topraklar, bu menkıbelerle Türk İslam memleketi haline dönüşmüştür. Bilindiği gibi zor durumda kalanlara Hızır'ın yardım edeceği yönündeki bir inanış çok geniş kitlelerce paylaşılmıştır. Saltukname'de de fetih sırasında düşmana mağlup olmak üzereyken Hızır'ın ve iyilik cini Minuçehr'in Sarı Saltuk'a yardım etmesi, fetih hareketine katılanların ruhani güçler tarafından korunduğu mesajını da içermektedir. Bu yönüyle Sarı Saltuk ve buna benzer diğer velilerin menkıbeleri ve benzer kerametleri alperenleri fetih için cesaretlendirme işlevini de görmektedir. Sarı Saltuk'un birçok makam mezarı bulunduğunu söyledik. Bu makam mezarlarının sosyal gereklilikten kaynaklandığını da söyleyebiliriz. Özellikle yayla zamanı besicilikle uğraşan oymak ve boyların toplanma ve dağılma yeri olmuştur buralar. Böylece binlerce koyunla yaylalara çıkan, aynı ocağa, aynı boya bağlı olan insanlar her yıl nerede toplanacaklarını böylece kolaylıkla belirleyebilmekte ve toplantılarını da buralarda yapabilmektedir. Bu yüzden Yunus Emre de dahil olmak üzere birçok Anadolu ereninin birden fazla makam mezarı mevcuttur. Ayrıca bu mekanlar kutsal kabul edilerek korunmuş ve bu bölgedeki ağaçlara dokunulmamış, kesilmemiş, sular kirletilmemiş ve o mekanlarda kötülük yapmaktan kaçınılmıştır.
Canım bitti süre.
Sonuca geldim hocam, teşekkür ederim. Yine aynı zamanda Saltukname'de Müslümanlığın Türklükle özdeştiğini görüyoruz.
Saltukname'de bir keşiş şöyle diyor. O Muhammed'dir kim Türklere peygamber gelmiştir, bize değildir. Burada Türkler diye bahsettiği Müslümanlar. Yine Saltukname'de Eyüp Sultan'dan bahsederken şöyle deniliyor. Bu da Türktür ama Arap. Adına Arap dilince Eyyub-i Ensari'dirler. Muhammed'i bu evine alıp konuklamıştır. Burada da Eyüp Sultan'dan özellikle bu da Türktür ama Arap sözü dikkatimizi çekiyor. Burada da yine Türklüğün Müslümanlıkla eş olarak kullanıldığını görüyoruz. Bir bilge, ideal insan nasıl olmalıdır? Bunun ipuçlarını da Sarı Saltuk'un nezdinde örneklememiz mümkün. Şair ne kadar güzel söylemiş. Baki kalan bu kubbede bir hoş sedaymış. Bundan sonra da alperenlerin, bilge şahsiyetlerin, velilerin yaktıkları çeralar yolumuzu aydınlatacak, onların bize miras bıraktıkları hoş sedalar da bundan sonra gönül telimizi titretmeye devam edecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Rabia Hanım'a. Bu güzel bildirisi için gerçekten son cümlesinde ifade ettiği gibi gönül tellimiz biraz titrediği için son sözlerinde kesmek istemedik gerçekten. Biraz süre aştı ama olsun. Bu güzel sözlere değerdi. Teşekkür ediyorum kendisine. Bir şey bu bağlamda bir iki şey daha söylemek isterim. Nasıl olsa kendi süremde var ya, onları da bu arada kullanıyorum yani. Değerli dinleyenler, merak etmeyin yani. Başkan kendine torpil geçiyor demeyin. Evet, arada söylüyorum çünkü hepsi bu gönül dostları, bilgeler aynı şeyi söylemişler sonuçta. İsimler değişik olabilir ama söylemler birbirine benzerdir. O da şudur, bunların imkanlarımızı israf etmeden bunların belgesellerini, romanlarını, hikayelerini, şiirini yazabiliriz. Eğer biz bunları yapmazsak, en kısa süre içerisinde bunları yapmazsak, gelip bunları başkaları yapar. Başkalarına fırsat vermeden bu değerleri günümüze taşımamız gerekiyor. Bu bağlamda çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir sunumdu.
Efradını cami ağyarın mani olmuş. Kısaca çok derin bir konu malum. Sorusu olan varsa onları alabiliriz. Buyurun hocam.
Ben Rabia Hoca'ya bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben Alevi geleneğinden geliyorum. Aynı zamanda bir dedeyim. Ocaklar üzerinde çalışıyorum Alevi konusunda. Sizin bahsettiğiniz Sarı Saltuk bir Alevi erenidir. Sarı Saltuk'un Türkiye'de onun üzerinde makamı vardır. Balkanlarda 6 civar makamı vardır. Bunların birçoğunu gördüm ben. Tunceli Hozat'ta onun asıl mezarının olduğuna inanılır Aleviler arasında.
Evet, Sarı Saltuk Hoca var.
Ve evet, ve Sarı Saltuk diye bir ocak vardır.
Evet.
Bu pir, rehber, pir, mürşit ilişkisi içerisinde ve derviş cemaliler onlara mürşit der.
Evet.
Onlar da Avuçenlere mürşit de bir ocak sistemi içerisinde talip sayısı oldukça yüksek olan bir ocaktır. Türk ve İslam kimliğine bu kadar vurguda bulunduğunuz Sarı Saltuk'un Alevi kimliğine vurguda bulunmaya gerekli duymadınız. Yoksa çok hafifti, dikkatinizden mi kaçtı?
Hemen belirteyim hocam.
Bizim için böyle bir niteliği var.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet.
Acaba bu kaçırılacak bir şey değil çünkü Sarı Saltuklular duyarsa size
Cevabınız.
<laughs> Hocam şöyle cevap vereyim.
darılırlar. Yani ben yine diyeyim üstüne yük kalmasın.
Evet.
Bektaşi Anadolu'da Alevi olabilir.
Doğru, çok haklısınız. Yalnız ben günümüzdeki var olan durumu değil. Dikkat ederseniz tebliğimin başlığı Sarı Saltuk'la ilgili Saltukname'de Sarı Saltuk Gazi'ye atfedilen kerametlerdi. Dolayısıyla sadece çerçeveyi Saltukname'de verilen şekliyle ele aldım ve Sarı Saltuk'un Saltukname'de verilen şekli bize tamamen sünni çizgide bir veli olduğu. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Şehzade Cem Sultan'ın isteği üzerine yazılıyor ve Ebu'l Hayrumi de bunları derlerken müdahalesi oldu mu? Ya da bazı şeyleri yazdı mı yazmadı mı o konulara hiç girmiyorum. Çünkü ben sadece Saltukname'deki kerametlerden yola çıkarak anlattım.
İşte öyle çıktığınızda başka bir şey çıkıyor karşınıza.
Ama evet.
Benim derdim de o, en azından değinseydiniz yani bir de bu
Evet.
Hayır hocam, başka değil.
boyut var.
Hepsi bir.
Tamam, karşılıklı girmeyelim lütfen.
Yol bir,
Tunceli'de bir derleme yapıldı.
Buyurun.
sürek ayrı hocam.
Buyurun. Evet. Aynı.
Hepsi bir. O tartışmalara girmeyelim.
Buyurun hocam, önce söz istemiştim, kusura bakmayın. Buyurun hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Çok istifade edici buldum. Ama tebliğinizin bir yerinde dinimizce ziyaretgahların makbul olmadığı gibi bir cümle söylediniz veya ben yanlış anlamış olabilirim. Kusura bakmayın. Halbuki dinimizde Hazreti Peygamber'in kabir ziyaretine, türbeleri belki sonraki dönem için türbe diyebiliriz buna, mezar ziyaretine teşvik ettiğini, çünkü kabirlerin ölümü hatırlattığını, insan üzerinde tesiri bulunduğunu biliyoruz. Hazreti Peygamber'in bunu söylediğini biliyoruz. İslam tarafından yasaklanan o kabirlerin kutsanması, onlardan bir şey beklenmesi veya Oralarda çul çaput bağlanması, işte bid'at dediğimiz bir takım hurafelere yönelilmesi. Yoksa kabir ziyareti konusunda herhangi bir İslam'da yasak yoktur. Şartlı bir yasak vardır.
Evet.
Nitekim Şeyh Şaban Veli Hazretlerine hocamız çok güzel sundu. Orayı ziyaret eden pek çok insanın manevi ortamdan etkilendiğini, Hazreti Mevlana'nın işte türbesini ziyaret eden insanların etkilendiğini, Müslüman olduğunu görüyoruz. Ama bizzat o zattan bir şey isteme anlamında kutsiyet atfedilmesi, o insanların kutsal addedilmesi İslam tarafından yadırganır ve yasaklanır. Yoksa kabir ziyareti serbesttir ve teşvik edilmiştir. Ben kısa bir katkıda bulunmak istedim.
O benim görüşüm değildi.
Evet.
Balkanlarda bu makam ve ziyaretgahlar dönemin siyasi ve yönetim anlayışına uygun olarak bunlar yapılmış. O benim görüşüm ya da dinin görüşü değil.
Bir saniye söz vereceğim hocam. Şöyle sırayla
Bir de şunu belirtmek istiyorum.
Aynı konuya katkı.
Türk kültüründe ve inanç sisteminde ağaçlar, dağlar, sular ve makam mezarlar kutsal kabul edilmiş. Fakat bunlara asla tapılmamış. Türklerde ateşe tapma, suya tapma, ağaca tapma, dağa tapma asla yoktur. Sadece Türkler İslamiyet'i kabul etmeden önce de bir tek yaratıcı vardır onlar için ve bu da gökte bulunan gök tanrıdır. Yani Türkler Müslüman olmadan önce de sadece bir tek yaratıcı olduğunu kabul etmişler ve asla şirk koşmamışlardır. Dolayısıyla bu Türk İslam geleneğindeki kutsalları bir tapınma olarak görmememiz gerekiyor.
Teşekkür ederim. Yeterli cevap oldu. Hocam bir katkı, küçük katkı yapacak.
Evet.
Size geleceğim hocam. Bir saniye.
Ben de hocamın anladığı gibi anladım ama şöyle anladım. Yani dediniz ki bu Burhan Baltacı, Kastamonu Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, İslam adına bu ziyaretlerin yasaklandığı gibi bir anlam anladım.
Kendinizi takdim eder misiniz hocam? Evet.
Ama ben şöyle olduğu kanaatindeyim. Eğer İslam adına bir yasaklama olsaydı Türkiye'de de pek çok ziyaretgah yasaklanırdı veya biz ilahiyatçılar ziyaret etmeyin derdik. Öyle bir şey demiyoruz. Bence bu İslam adına değil de veya bizim dışımızdaki işte Suud kaynaklı İslam anlayışları yasaklamış olabilir orada. Ama kanaatimce orada bunlar bizim milli ve manevi harçlarımız olduğu için oralara yapılan ziyaretler bu birlik bütünlüğümüzü kenetlediği için yasaklanmış olabilir.
Evet.
Altyapısını siyasi olarak görüyorum.
Teşekkür.
Evet, onu özellikle
Evet.
Güzel bir katkı oldu. Teşekkür ederiz. Şöyle sırayla gelelim isterseniz. Hemen size, kusura bakmayın. Buyurun.
Bugün Edirne Babaeski ilçesi Zülfü Engin, ben halk bilinden geliyorum.
Kendinizi takdim eder.
Bugün Babaeski ilçesi Edirne'ye bağlı Kırklareli'nin bir ilçesidir. Oradaki Sarı Saltuk'un mezarı 1966 yılında yol geçerken şehrin Edirne bölümüne doğru olan tren yolunun yanına taşınmıştır.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun efendim.
Hanımefendinin söylediği kabir ziyaretlerinin, mezarların yasaklanması Türk tarihinin geçmiş dönemlerde acı bir hatırasıdır. Bunu hepimiz biliyoruz. Gerek Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde, gerekse dışarıdaki bizim gönül sultanlarımıza veya hatta padişahlarımıza da ait kabirlerin ziyareti yasaklanmış, tekkeler, zaviyelerin kapatılmasıyla bir tutulmuş. Bu hocamın da çok doğru bir şekilde ifade ettiği gibi kabir yasağından, kabir ziyaretinden öteye geçen bir talep ve hadise ziyaret olmadığı halde yasaklanmıştır. O acı bir hatıra olarak bir tarafta duruyor ve maalesef bundan güç alan Balkanlardaki yeni kuruluş devletler de Türklerin oradaki izlerini silmek için bu fırsatları çok iyi kullanmışlar ve oradaki mukaddes emanetleri yok etmişler.
Teşekkür ederim.
Hadise bu.
Evet, çok güzel oldu bu bildirinin bu sonuç kısmı, katkı çok güzel oldu. Bunlar bu toprağın bizim mührümüzdür diyorsunuz.
Tabii.
Bu mühürlere sahip çıkalım. Kısaca işin özeti budur. Teşekkür ediyorum katkınız için.